Kur'an'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, Seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. altıncı Cüz. Allah'ın lanet ettiği ve sevdiği toplumlar. Bu cüzde yeryüzünde fesat ve fitne çıkaran bazı insanlar üç grup insan üzerinden anlatılır. Lanete uğrayan Yahudiler, Hazreti Adem'in iki oğlu ve Allah'ın sevdiği mümin topluluklar. Birincisi Yahudiler. İsrailoğulları aslında kendilerine birçok peygamber gönderilmiş bir vahiy toplumuydu ama bir süre sonra dinden uzaklaşmaları, kitaplarını tahrif edip bozmaları sebebiyle Allah'ın lanetine ve gazabına uğradılar. Yeni din İslam'a, son kitap Kur'an'a ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanıncaya ve hayatlarını ona göre yeniden düzenleyinceye kadar zillet içinde yaşamaya mahkum edildiler. Ayetlerde önce onların Yahudileşme süreci anlatılır. Allah'a verdikleri sözü çiğnemeleri, Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri, peygamberleri haksız yere öldürmeleri ve kalplerimiz yeni gelen vahye örtülüdür, yeterince bilgiyle doludur diye böbürlendikleri için onları cezalandırdık. Bilakis Allah onların inkar etmelerinden dolayı onların kalplerini mühürlemiştir ve şimdi dinin çok azına inanırlar. Hakikati böyle inkar etmeleri ve iffetli Meryem'e korkunç iftirada bulunmaları, ayrıca ve biz Allah'ın peygamberi olduğunu söylenen Mesih Meryem oğlu İsa'yı öldürdük demeleri sebebiyle cezalandırıldılar. Aslında onu ne öldürdüler ne de çarmıha gerdiler. Sadece onlara öyle olmuş gibi gösterildi. Bu konuda ihtilafa düşenler de kararsızlık içindedirler. Onunla ilgili bir zanna uyma dışında doğru bilgileri yoktur. Kesin olan şudur ki onu öldürmediler. Bilakis Allah onu kendi katına yükseltti. Allah izzet ve hüküm sahibidir. Bu şekilde Yahudilerin işledikleri zulüm sebebiyle daha önce helal kıldığımız bazı nimetleri de onlara haram kıldık. Allah'ın yolundan çokça sapmaları, yasaklandığı halde faiz almaları ve insanların mallarını haksız yere yemeleri sebebiyle onları cezalandırdık. Ayrıca onlardan böyle küfre düşenler için ahirette elim bir azap hazırladık. Nisa suresi yüz elli beş ile yüz altmış birinci ayetler.
Allah'a verdikleri sözü çiğnedikleri için onları, Yahudileri lanetledik ve kalplerini katılaştırdık. Öyle ki kitabın kelimelerini kendi menfaatlerine göre tahrif etmeye başladılar. Vahiy ile ilgili sorumluluklarını unuttular. Onları azı hariç hala bu hainlikte görürsün. Sen yine de onları affet ve yaptıklarını hoş gör. Belki İslam'a gelirler. Allah ihsan, iyilik sahiplerini sever. Maide suresi on üçüncü ayet. İkincisi, Hazreti Adem'in iki oğlu. Bu cüzde ayrıca Hazreti Adem'in iki oğlundan bahsedilir. Allah onlardan kurban isteyince birisi yani Habil en iyi malını, diğeri Kabil de muhtemelen en kötü malını kurban olarak sundu. Allah ihlasla sunulduğu için iyi olanı kabul etti. Diğeri de ihlastan uzak olarak sunulduğu için kabul edilmedi. Bu durum kötü olanda yani Kabil'de bir haset oluşturdu. Sonunda şeytanın vesvesesiyle kardeşi Kabil'i öldürüp ortadan kaldırmak istedi. Bir yerde yakalayıp seni öldüreceğim deyince kardeşi Habil onun hasetliğini ve düşmanlığını anlayıp şu muhteşem sözünü söyledi. Allah sadece takva sahibi olanlardan kabul eder. Beni öldürmek için elini uzatsan bile bil ki ben öldürmek için elimi sana uzatmayacağım. Sadece kendimi savunacağım. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Eğer beni öldürürsen dilerim hem benim günahımı hem de kendi günahını yüklenesin ve cehennemlik olasın. Zalimlerin cezası budur. Maide suresi yirmi yedi yirmi dokuzuncu ayetler. Daha sonra maalesef Kabil kardeşi Habil'i öldürdü ve ilk defa yeryüzünde bir insan kanı döküldü. Katil olan Kabil ne yapacağını bilemedi. Çok üzüldü ve hüsrana uğradı. Allah Teala şöyle buyurdu. Bu yüzden İsrailoğullarına kitapta şunu gönderdik. Kim bir cinayet veya yeryüzünde fesat çıkarma, eşkıyalık yapma, suçu olmayan masum bir insanı öldürürse, bütün insanlığı öldürmüş gibi olur. Ve bir kim de bir hayat kurtarırsa, bütün insanlığı kurtarmış gibi olur. Maide suresi otuz ikinci ayet. Üçüncüsü, Allah'ın sevdiği mümin topluluklar. Müminler yeryüzünün şahit ümmetidir. Eğer onlar dinlerini terk ederlerse Allah hayırlı bir ümmet yaratır, onlar da Allah'ın dinine hizmet ederler. Şöyle buyrulur.
Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah onun yerine öyle bir kavim getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı mütevazı, kafirlere karşı dik dururlar ve onlar Allah yolunda cihad ederler. Bundan dolayı kınayanın kınamasından da korkmazlar. İşte bu Allah'ın bir fazlıdır. Allah hakimiyeti geniş olan ve her şeyi bilendir. Maide suresi elli dördüncü ayet. Kur'an'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.